Evet, sırada yılın en iyi santraforu var. Hemen sözü uzatmadan Süper Amatör'ün 5. grubuna, yani kısacası Şampiyonlar Ligi diye tabir edilen bir grupta oynadığı oyun gücü, fizik gücü, güçlü ve kuvvetli fiziğiyle attığı ve attırdığı gollerle Yıldırım Bosna Spor'dan Onur'u kürsüye davet ederken ödülünü vermek üzere aramızda bulunan Tekirdağ Saray'dan Küçük Yoncalı Spor Kulübü Başkanı, evet Başkanı Erkan Gönültaş. Evet, şimdi tabii hızla programın sonuna doğru geliyoruz ama Türkiye'de son zamanlarda internette, özellikle web sayfalarında çok beyefendi, yakışıklı, sporun içerisinden gelmiş. Aslında uhde kalmış içinde. Sonra iyi bir yazar oldu. Radikal'de spor yazarı oldu. Yerel futbol, Efkan Bucak'ı tanıyan var mı? Tanımayan var mı? Efkan Bucak'a büyük bir alkış istiyorum. Şu an o da bu güzel geceyi destekliyor. Onu da hep beraber alkışlıyoruz değerli arkadaşımı. Ve tabii ki bölgenin çok değerli bir ağabeyi var. O hem arkadaşım hem benim de ağabeyim. Ben de antrenörlük yaparken bu işin çilesinden geldi. Tek Rumeli Televizyon'un spor koordinatörü, aslanlar gibi mesai arkadaşım, beni bu işe başlatan sevgili Erol Eftekin'e de bir alkış. Ve basının, yerel basının değerleri var. Tabii Tek Rumeli TV'de sevgili Murat Bey de aramızda. Atilla Bey'le beraber geceye teşrif ettiler, onur verdiler. Evet, İtalyanları biliyor son zamanlarda çok önemli başarılara imza attı ama şimdi Real Madrid'de bir Mourinho fırtınası esiyor, öyle mi arkadaşlar? Seviyoruz, karizmatik ama o Mourinho değil bu çağıracağımız. <laughs> Bayrampaşa'nın en başarılı, yılın en başarılı teknik direktörü Mourinho Nazım Hoca'yı davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere Türkiye Gazetesi Spor Müdürü Naci Arkan. Sayın Arkan.
Evet. Tabii ben hocayı yakından tanıyorum. Gerçekten efendi, çalışkan, saygılı, hedefler koyan ama sadece teknik adamın yanında sadece teknik adamla bu işler olmuyor. Yönetim çok önemli. Başkanlar çok önemli. Hazır söz başkanlığı açılmışken isterseniz yılın en başarılı kulüp başkanını anons edelim mi arkadaşlar? Evet, duruşu, samimiyeti, yönetimiyle birlikte takımı için gösterdiği özveri, getirdiği teknik direktör ve kurduğu oyuncu kadrosu ile çıtayı yükseltip Bayrampaşa'yı Bal Ligi'nde temsil etmek istediklerini, buna hazır olduklarını ifade eden Bayrampaşa Tuna Spor Kulüp Başkanı Kenan Kır. Ödülünü vermek üzere Türkiye Gazetesi Teknik Müdürü, evet, Mustafa Asım Gök Beyefendi. Büyük bir alkışla yerlerine uğurluyoruz efendim. Evet. Tabii bu arada Yıldırım Bosna'nın bazı başkanlar vardır. Böyle Sırat Köprüsü'nde birileri her şeyi yaparlar. Ondan sonra enkaza doğru böyle getirirler. Tabii bu eleştiri ise de öyle de kabul edebilirler. Burada olmayabilir bahsedeceğim kişiler ama tam o enkaz anında bir kahraman çıkar gelir. Yıldırım Bosna'nın en böyle sıkıntılı anında başkanlığa soyunur. Güzel bir lokal açılışı yaparlar. Takımı şampiyon yapıp Süper Lig'e çıkartırlar. Bayram Güven'e bir alkış istiyorum. Bayram Güven Başkan da burada. Yıldırım Bosna Spor'dan. Böyle bir dönemde Yıldırım Bosna'yı küllerinden yarattı diyebiliriz. Şu anki mevcut kadroya da yönetime de başarılar diliyoruz. Şimdi Bayrampaşa'nın altın 11'i var. 2010'da önemli işler yaptılar. İyi ki yapmışlar. İyi ki bu çocuklarımız var. Hemen sırayla onları buraya çağıracağım. Sonra ödül verecekleri çağıracağım. Çünkü artık programın sonuna doğru geldik. Sıkıldık mı arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Evet. Evet. Birinci numarada Tuna Spor'dan Hakan. İkinci Terazidere'den Mustafa. Kartaltepe'den Deniz. Kartaltepe'den Vahap. Tuna Spor'dan Ömer. Bafra Spor'dan Ertuğrul. Kartaltepe'den Kubilay. Muratpaşa'dan Yalçın. Demir Spor'dan Sercan. Teknik Spor'dan Erkan. Yıldırım Bosna Spor'dan Onur.
Evet. Tabii arkadaşlar ödüllerini Bayrampaşa Spor'a geçmişte önemli hizmetler vermiş. Eski yazmışlar ama ben onlara eskimeyen başkanlar demek istiyorum. Alkışlarla bu başkanların yanı sıra olmayanların yerine ilaveten burada onur konuğu olan değerli arkadaşlarımız var. Hepsini ben şimdi anons ediyorum. Recep Akar, Hurşit Makinacı, Sadık Kahraman, Türkiye Gazetesi yazarlarından, Macit Varol, Nazmi Bali, efendim Ali Ulus, Mustafa Sarmusak, Aydın Korkmaz, Sağlık Grup Başkanımız Sayın Aydın Korkmaz, Şafak Aydın Silin, Eyüp Uçak, eski belediye başkanlarımızdan Sayın Eyüp Uçak, biliyorsunuz bir dönemler Bayrampaşa belediye olmadığı dönemlerde Sayın Uçak'a hizmetleri vardı. Onları davet ediyorum buraya arkadaşlar, ödülleri vermek üzere. Evet, isimleri saydığımız arkadaşları ödülleri vermek üzere Sayın Recep Akar, Sayın Hurşit Makinacı, Sayın Sadık Kahraman, Sayın Macit Varol, Sayın Nazmi Bali, Sayın Ali Ulus, Sayın Mustafa Sarmusak, Sayın Aydın Korkmaz, Sayın Şafak Aydın Silin, Sayın Eyüp Uçak, Sayın Kadir Bıyıklı ve tabi Sayın Bıyıklı'yı Fotomaç Gazetesi'nden tanıyoruz. Evet, ödülleri vermek üzere. Hoş geldiniz efendim. Evet, Kadir Bıyıklı ile Sayın Uçar yerine muhtarlarımızı temsilen Selahattin Beyler, Altın Tepsi Mahalle Muhtarı ve yine Teknik Spor'dan Erkan ödülünü Bayrampaşa Kızılay Şube Başkanımızı çağırıyoruz. Ali Murat Duman. Bayrampaşa Kızılay Başkanımız. Evet, her şey çok muhteşem gidiyor. Volümlü başladık. Devam ediyoruz. İşte Bayrampaşa hizmeti geçmiş değerli büyüklerimiz, değerli arkadaşlarımız. İşte Bayrampaşa'nın altın 11'i. Ödüllerimizi veriyoruz arkadaşlarımıza. Sembolik olarak verelim şu an. Sonra onları alalım. Hazırlayacağım.
Evet, herkes ödülünü alsın arkadaşlar. Evet. Ödülleri verenler de yan yana şöyle bir alalım. Yan yana alalım sporcularımızla. Arkadaşlar, ödülleri verenler yan yana bir geçelim şöyle sporcularımızı. Evet. Evet. Ödülleri alın. Alın ödülleri. Alın. Evet, şöyle yan yana gelelim arkadaşlar. Ödüllerimizi de alalım. Başkanım şöyle gelin. Arkadaşlar, Bayrampaşa'ya emeği geçenler ve Altın 11. Hep beraber alkışlıyoruz. Onları bırakmıyoruz. Evet, Paşa Vizyon 2010 Oscar ödülleri başladı. İnşallah darısı diğer ilçelerin başına. Gençlerimiz fazlasını hak ediyor. Teşvik edenler, ödül verenler, ödül alanlar, hepsini can yürekten teşekkür ediyoruz. Plaketlerini alanlar, madalyalarını alanlar, herkesi ödül verenler, alanları buraya davet ediyorum efendim. Hep beraber. Buyurun başkanım. Hep beraber. İşte Bayrampaşa ilçesi. Her ne kadar burada olmasa da Bayrampaşa Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Bürge, sporu içerisinden gelen böyle bir beldede böyle güzel bir atmosfere emeği geçen herkese kutluyoruz. Güzel bir tablo çizerek gecenin değerlerinden sevgili arkadaşım Cemil Sağlam'ı da yanıma almak istiyorum. Madalya alanlar, plaket alanlar, şöyle boyu uzun olanları arkaya alalım arkadaşlar. Güzel bir anı kalsın, güzel bir hatıra kalsın. Sayın İlçe Başkanım yanına şöyle.
Efendim, hepiniz hoş geldiniz. Paşa Vizyon ailesi olarak biz de sunucumuz Mehmet Çelik'e bir ödül vermek istiyoruz. Evet. Mehmet Bey.
Biz de Cemil Sağlam'ı buraya alalım. Mehmet Bey ödülünü verdirelim ve bu gecemizi sizin huzurunuzda sonlandıralım. Hepinize teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Bizi onurlandırdınız. Sağ olun, var olun.
Sevgili Erdal Cömert'e teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşım.
Sevgili hocam, bu güzel sunum için, bu gece için çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Bu güzel plaketi size armağan etmek istiyorum.
Evet, çok plaketler aldık. Tek Rumeli TV olarak canlı yayında emeği geçen herkesi kutlarken işte Bayrampaşa. Gördüğünüz her şeyi tamamı zannetmeyin. Bayrampaşa'nın her metrekaresinde başarı var. Dostluk, arkadaşlık, birlik, beraberlik, demokrasi var. İşte canlı yayında müthiş bir heyecanı birlikte paylaştık. Başta işte çok değerli emniyet müdürüm, ilçe başkanım, belediye başkan yardımcılarım, muhtarlarım ve sivil toplum örgütleri başkanları, aileler ve sporcular, antrenörler ve yöneticiler. Herkesin yolu açık olsun. Canlı yayında tekrar tekrar emeği geçen efendim özellikle Akvaryum ve Gazi Osman Paşa Özel Hastanesi sponsorluğunda hepinize iyi akşamlar. Başka güzel programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.